Herkese merhaba, kanala tekrar hoş geldiniz. Tüm detaylar videomuzda. Devam etmeden önce abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler. Emre Osman ve Ibukas ile ilgili yepyeni bir söylenti, sosyal medyayı ve eğlence dünyasını sarstı. Birçok magazin kaynağına göre ki oyuncu dün gece özel bir buluşmada beklenmedik şekilde samimi anlar paylaşırken görüldü. Görgü tanıkları, ikilinin etkinlik boyunca son derece yakın göründüğünü, sessizce sohbet ettiklerini, birlikte güldüklerini ve gecenin büyük bir bölümünde yan yana kaldıklarını iddia etti. Ancak herkesi şaşkına çevirdiği iddia edilen an, gecenin ilerleyen saatlerinde geldi. Birkaç katılımcı sohbet ederken ve müziğin tadını çıkarırken, Emre Osman'ın aniden eğilip Buka'yı öptüğünü iddia etti. Kısa da olsa bu an, gecenin en önemli anına dönüştü ve internette bir spekülasyon dalgasına yol açtı. Oyunculara yakın kaynaklar, Emre'nin daha sonra küçük bir arkadaş grubuna, "O hayatımın kadını" dediğini iddia ediyor. Bu sözler, uzun süredir devam eden dostluklarının daha da derinleşebileceği inancını anında körükledi. Gece boyunca ikili birlikte dans ederken, sessiz sohbetler ederken ve sıcak gülümsemeler paylaşırken görüldü. Konuklar, Emre'nin şefkatli bakışları ve Ibuk'un utangaç mutluluğunun ikilinin romantizme doğru bir adım atıp atmadığını merak etmemeyi imkansız hale getirdiğini söylüyor. Her iki oyuncunun temsilcileri de sessiz kaldı ve bu da söylentileri daha da yoğunlaştırdı. Hayranlar heyecanla bir açıklama bekliyor. Etkinlikte yaşananları doğrulayacak veya yalanlayacak herhangi bir şey. Emre ve Ibuk daha önce hiçbir projede birlikte çalışmamış olsalar da, sektörde dostane bir bağ kurdukları biliniyor. Ancak dün geceki karşılaşma, kaçınılmaz bir soruyu gündeme getirdi. Bu bir aşk hikayesinin başlangıcı mı? Sosyal medyada daha fazla görgü tanığı ifadesi ortaya çıktıkça, hikaye doğrudan trend listelerine girdi. Bazı katılımcılar, çiftin son aylardaki yakınlığının fark edilir olduğunu ve bu kıvılcımın